At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Diğer çilekleri buldum. Yani bunlar yabani doğada yetişen, kendi kendine yetişen çilekler. Bakın şöyle. Şöyle bakın. Hah, görünüyor evet şu. Ondan sonra biraz topladım. Yedim. Bakın şurada da var. Nasıl göster? Ha, şu. Evet. Şu.
Ondan sonra bakın şurada da var. Bu tarafta hala çileklerin olması biraz ilginç. Normalde bunların zamanı geçti ama şu anda hala az da olsa buluyorum. Şöyle bakın. Çok da lezzetli oluyorlar açıkçası. Sis Dağı'nda sisten hiçbir şey görünmüyor gerçekten. <laughs> Ya. Yolda hava gayet güzeldi. Yukarıya doğru çıktıkça maalesef böyle bir durum oldu. Böyle bir pazar buldum ben de. O pazarı bari çekeyim dedim sizler için. Bakalım neler satılıyor. Pestiller var, peynirler var. Kolay gelsin. Merhaba.
Ne bu kamera mı?
Evet. Şöyle bir etrafı göstereyim diyeceğim ama bakın böyle durum. Belki birazdan sis biraz azalırsa. Şu şekilde. Bunları hayvanların boynuna takıyorlar ki nerede olduğunu sesini duyabilmek için. Böyle güzel bir nokta ama tabii sis çökmesi bütün görseli maalesef yok etti.
Dostlar burası Sis Dağı. Trabzon'a bağlı bir aslında seyir terası gibi bir yayla. Burayı sizlerle paylaşmayı çok istiyordum ama gördüğünüz gibi.
Çek beni hemşerim.
Merhaba, nasılsın amca?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet Bayraktar bu Geyikli Köyü, buralardan biz de.
Ha, Hayati Bekçi ben.
Siz
Ben aslında Giresunluyum aslen. Ama şeyde yaşıyorum, Kazakistan'da yaşıyorum.
Giresun'un içinden misin?
Yok, ben Piraziz. Piraziz'in bir köyündenim.
Pirez'de, onlar dereli.
Hı. Evet.
Ondan sonra şimdi sen bir çay içiremezsin kimseye.
Doğru.
Ha bu konuşuyor mu?
Evet, kameraya çekiyor seni.
Ama o cezayı konuşmamak lazım biliyorsun.
<laughs> Yok, bir şey olmaz. Bu YouTube kanalı.
Oldu mu?
Aha.
Bazı...
Bu sis ne zaman kalkar amca buradan?
Efendim?
Sis. Biz burayı görmeye geldik ama sisten hiçbir şey görmüyoruz.
Ya siz bu duman şeyi de geçen hafta burada mıydın?
Buradaydım, evet.
Ya o geçen haftayla bu haftayı görüyor musun? Parmak basmaya yeri yoktu geçen. Arabalardan biliyor musun? Bak bu sene öyle oluyor. Daha bundan sonra ağır ağır herkes fındığına fıstığına dönecek. Pazar olmaz da artık. Olsa da bile hable gelip geçici o. Değil mi?
Aynen öyle.
Öyle oluyor öyle.
Bir etrafı görelim dedik. Ona da Sis Dağı izin vermedi maalesef.
Oldu.
Oldu, görüşürüz.
Oldu oldu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Sağ ol.
Ya bir çayımı falan yemeğimi de yersin.
Yok, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben öyle ham adamlardan değilim Allah'ın izniyle.
<laughs> Eyvallah.
Gide oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı günler. Evet. Amca bizi çevirdi. Küçük bir söyleşi yapmış olduk. Sis sanki yavaş yavaş dağılıyor gibi ama çok da ümit vermiyor açıkçası. O. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin abi.
O, bu ne kadar büyük erik ya.
Evet.
<laughs>
Marmaret yapılır bundan abi. Çok güzel.
Ne kadar kilosu?
35 abi. Çok güzel marmaret olur.
35. Bu?
30.
Bu ne eriği acaba?
Buna çakal eriği derler.
Ekşi mi?
Şey, vereyim.
Ondan bana bir kilo verirsen alırım.
Şundan mı? Giresun işçilerinden mi?
Piraziz'den.
Piraziz.
Evet.
Bizim aslımız buradan gelmiş.
Öyle mi? <laughs>
Güdüklü sülalesi olarak Piraziz'de vardır.
Ha, vardır evet.
Takip et. Bizim soy ismimiz Güdü. Büyüklerimiz de orada sinek olurmuş, kaçmış buraya yukarı.
Sinek oluyor diye buraya mı gelmişler?
Evet, öyleymiş oralar abi.
Ne kadar?
30 liraya.
30 lira. Şöyle vereyim.
Abi deniz kenarları şimdi altın oldu.
Evet ama çok sıcak oluyor sahil ve nemli oluyor.
Buyur abi. Bereket versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Gurbet hayatında sana bol şifalar, bol kazançlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne iş yapıyorsunuz abi?
Orada bir aydınlatma sektöründeyim. Aydınlatma işi yapıyoruz.
Ha iyi.
Aha.
Güzel. Güzel. Ne yapacaksın abi? Gurbet hayatı.
Aynen öyle. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz de gurbette sayılırız. Her gün buralarda.
Ya ben bu sisin olacağını bilseydim bugün çıkmazdım buraya ama.
Abi geçen hafta çok güzel hava vardı burada. Hem de kalabalığıydı.
Geçen hafta. Evet.
Geçen hafta şurada adım atılmıyordu.
Çok kalabalığı da sevmiyorum ama bu sis olmasa da
Bu hava daha iyi. Çok sıcaktı geçen hafta. Sıcak boğaltı insanı.
Şimdi daha iyi diyorsun.
Ya ismi sis.
Ben çekim yapıyorum ya, biraz böyle görseydim etrafı güzel olacaktı.
İsmi sis yani.
<laughs>
Daha da güzel. Oldu abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Böyle bir semt pazarı gibi bir yer. Bugünün pazarına denk geldik. Duymuş olduğunuz gibi geçen hafta çok güzel bir hava varmış. Çok sıcak ve çok kalabalıktı diyorlar. Galiba zamanlamamız iyi olmadı. Kısmet. Belki sis biraz daha alırsa sizin için biraz bekleyeceğim dostlar. Sanki şöyle ileride de gördüğünüz gibi yavaş yavaş açılıyor. Biraz daha açılırsa belki biraz görüntü de alabiliriz. Çok güzel Trabzon ekmeği var. Aldığını görüyoruz. Şöyle bir göstereyim size. Aslında burası çok güzel bir yayla. Şöyle gösteriyorum. Evet, şimdi böyle kupalar gördüm, çok güzel. Vidi vidi etma. Bayılıyorsunuz boş konuşmaya. Ne kadar abi kupalar?
50 lira yaptık, 60 lira. Al bir tane.
Çok iyiymiş. Tamam, bir tane alayım bence.
Al başkanım al. Hangisi olsun?
Ha, bundan olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Darlandım, bezdim.
I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Karadeniz'in her yeri güzel ama burası gerçekten gelmeye değer, görülmeye değer bir yer. Hele sis olmadığı bir güne denk getirebilirseniz dostlar, gerçekten bence hiç pişman olmazsınız. Ben yaklaşık buraya gelebilmek için yaklaşık bir 100 kilometre yol geldim. Geldiğime değdi aslında ama şu sis de olmasaydı çok daha güzel olurdu. Sizlere daha güzel bir video çekme şansım olurdu. Biraz bekleyeceğim. Sis belki biraz dağılır. Ve ben de size daha kaliteli bir görsel sunabilirim. Bakalım dostlar. Devam. Video çekimine devam ediyoruz.
Oğlum, sen ne güzel şeysin böyle. <laughs> Bak burada kim varmış, kim varmış, kim varmış. Oh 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 oh. Sen ne yapıyorsun burada tek başına? He? Ezilirsin burada yolda. He? Tek başına ne yapıyorsun sen burada? He? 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 <laughs> Nerede anne? Anne nerede? Yok mu anne baba? He? Oh, çok tatlısın sen, çok. <laughs> Böyle bir köyden geçerken küçük bir köpek yavrusu gördük. Bakın bu ot yığını, kışa hazırlık yapmışlar. Şimdi de bir mısır tarlasına denk geldik. Görmüşken henüz daha olmamışlar ama mısırları henüz çıkmamış da. Ve fasulye, taze fasulye. Bakıyorum fasulyesi var mı? Evet, bakın şöyle. Gördüğünüz gibi fasulyeler çıkmaya başlamış. Mısırlar da var. Ama şöyle bakın. Daha küçükler henüz. Şöyle güzel bir tarla yapmışlar buraya. Harika bir tarla. Fasulyeleri yine göstereyim size. Bakın. Henüz olmamış. Tabi büyümüş olanlar da var. Benim tarlam olsa toplardım biraz ama tabii ki başkalarının tarlasından. Bu da kara lahana arkadaşlar. Bunun bir sürü çeşit yemeği oluyor. Annem de çok güzel yapar aslında. Oo, fasulyeler bu arada var maşallah, bakın. Bol bol çıkmışlar şöyle. Mısır henüz, mısırın koçanı, püskülü. Şöyle bir bakın dostlar.
Onlarca fasulye, yeşil fasulye ve mısır tarlası. Hemen yukarıya doğru kameramı çevirdiğimde bakın çam ağaçları ve diğer ağaçlar karışık şekilde var. Çünkü artık alçalmaya başladık. Alçaldıkça da çam ağaçları yerini diğer ağaçlara bırakacak. Evet, yolda gelirken böyle bir yere denk geldim. Şu karşıda görmüş olduğunuz eski bir değirmen. Mısır unu öğütmek için. Burada da küçük bir şelale var. <clears throat> Aslında burada yüzülecek kadar bir de göl var.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt That way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.